Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AbraXuS. Zula'nın yeni bir videosu daha karşınızdayım. Bugün T D M maçı girdim. beşe beş. İyi olan kazansın. Çıkar kelleyi, çıkar kelleyi, şöyle bir bombemizi atalım. Evet, birinde orada patladı. Orada bir olay var. Orada bir olay var. Aldım hemen Furkan'ı. Şuradan şöyle devam edelim. Ne oluyor da ne oluyor da geldim. Eşref dayı. Lan sen bizdensin, sakin ol. Şöyle hemen bir kontrolümüzü yapalım. Bizim orada adam yok gibi gözüküyor. Buradan bakıyorum bu sefer. Eşref çık Eşref. Geldim geldim geldim. Orada olaylar, orada olaylar. Birini kaçırdık. Bak bak şarjör değiştiriyor bak. Bak şarjör değiştiriyor. Bak nerede şarjör değiştiriyor. Geldim geldim geldim. Beni gördü mü? Görmedi. Böyle geliyor. Şimdi gördü. Lan yirmi iki canım kaldı. Mahvettiniz beni. Perişan ettiniz be. Aha. Eşref dayı oğlum bizim orada ne geziyorsun? Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Allah adam zıplıyor çekirge gibi. Geldim geldim geldim. Eşref dayı oradan hareket ediyor. Eşref dayının şöyle tepesine düşmemiz yok mu? Sürpriz. Venom. Şöyle bir sis de atalım. Eşref'in kafayı karıştıralım. Bakayım ne olacak. Allah nereden vurdu lan bizi? P doksana geçelim. Lan bizim oralarda geziniyormuş adam. altıya bir daha iyi oynamamız lazım. Oha bizim takım yeniliyor lan. Aa, P doksan iyi silah da niye çok sekiyor ya? Ya oha. Her yerde adam varmış. E, M-, M P T'ye geçelim. Biraz da M P T yapalım. Selamlar selamlar. Buradakileri aldınız mı? Aldınız mı? Geldim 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 geldim. Aslanım benim be. Oğlum arkadaki adamı aldık. Öndekini alamadık. Delgeç. Adamın ismi. Vay nickini beğendim. Delgeç. Geldim geldim geldim. Delgeç çık bakayım karşıma. Büyük ihtimal buradasın. Buradan düşeceksin oğlum. Buradan düşeceksin sen. Hadi Delgeç. Aha düştü. Bu kim? Bu delmeyen geçten. Aha biri daha var orada gördüm. Bu taraftan mı bu taraftan mı? Nereden düşeceksin? Aha pusma diyor adam bana. Oğlum benim pusmak zaten kitabımda yok. Sen kimsin de bana pusma diyorsun? Oğlum bu da pompalı almış. Ya arkadaş git pompalı maçın o zaman ya. Burada pompalı mı oynanır ya? Şöyle bir bomba atayım. O adam bizi gördü, buradan çıkacak. Allah. Kaç canın kaldı lan derken öldü. Eşref çık oğlum. Birebir oynayalım. Helal olsun. Vallahi beni aldım. Bir de M P T'ye geçelim. M dörde geçelim. Geldim geldim. Bak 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 bak. Sinsiye bak. Bak Venom bak. Venom M dört yüz altmış sekiz bitmedi hala. Aha orada biri silah alıyor gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Oha. Ne ara doğdu bu adam ya? ona beş. Bizim Mişer saldırıyor. Bizi geçecek gibi duruyor. Adamlar sürekli rushlıyor ki. Sürekli rush, sürekli rush. Yeniliyorduk. Hala şu an kafa kafaya gidiyoruz. Onu alabilir miyiz? Çok kötü oynadım. Geldim geldim geldim. Önce sana girdim. Şimdi Eşref'e girdim. Şimdi buna girdim.
Vallahi spiker bile çıldırdı. Adam bizi nereden vurdu? Lan öndeki adamı göremiyorum Mişer ya. Nasıl birinci adam? Nasıl birinci olabiliyor bu adam? Geldim geldim geldim. Oraya bir bombe. İçinde patlasın. Lan kimseye de değmedi bomba. Nasıl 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 olur? Nasıl olabilir böyle bir şey? Aha. Lan adam arkanda, selamlaşacaksınız şimdi. Geldim geldim geldim. Buradan giriyorum. Bir anda çıktım. Lan kimse yokmuş. Şöyle geldim. İçeriden içeriden içeriden. Aha. Bak bak bak, pompalıyla oynuyor bak. Delgeci aldık. Böyle geldim. Oha, karşıma çıktı. Tamam, on yedi. Liderliği aldık. on sekiz. Güzel güzel güzel. Hadi biri daha çıksın. Çıkmaz mı? Çıkmaz. Şöyle gelsem. Aha. Bizi vuran orada. Lan oğlum hala orada mısın sen? Allah, mermi bitti. Allah, nerede bu? Arkamdan mı sıktı? Aha bak bak, bomba atıyor benim olduğum yere. Tamam, M dört yüz altmış sekiz güzel ya. Bununla devam, bununla devam. Güzel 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 güzel. Şöyle bir bomba içinde patlasın diyeyim bakayım patlayacak mı? Allah, adam şarjörü değiştiriyormuş. Lan bana bakarak deagle mı atacaksın sen? Kime özeniyorsunuz böyle? Aha. Bak bak bomba atıyor. Oğlum içimde patlasın diye niye bomba atıyorsun sen? Benim ayıp değil mi? Venom'u aldık. O adamı öldük. yirmi üç kill. Tamam, bir, bu birinciliği vermememiz lazım. Ama şu an takımda baya bir kötü gidiyor. Ne yapacağız böyle bilmem. Sen attın, ben attım. İkimizin de bombaları değmedi. Ama ikimiz de birbirimizi istiyoruz. Oğlum ne yapıyorsun orada? Dur, leylek gibi sekme lan. Geldim geldim geldim. Aha, kelleyi göster, kelleyi göster. Kelleyi göstermen yeterli. O Eşref'e bak, Eşref'e. Kar doksan sekiz de vurdu bizi. Biraz avuğa geçelim. yirmi beşe dokuz. Bu adam bize yetişecek. Yetişmemesi lazım. Sürpriz. İçinde patlamadım. Nasıl içinde patlamadı lan senin? Aha, adam arkaladı vallahi, adamı son anda gördüm ama yapacak bir şey yok. Seni arkaladı o adam. Geldim gene böyle. Bir anda çıktım. Bir anda Memati'yi aldım. Gir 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 gir. Tak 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 tak. Lan bu adam bizi hep bombayla öldürüyor ya. Black Lion geldim oğlum, geldim. Benden kurtuluşun yok. Senin ecelin olacağım, geliyorum. Neredesin neredesin neredesin? Aha, Memati'yi gördüm. Çıkacak buradan. İki de çıktı. Hadi Memati de ölsün. Lan yirmi sekiz canım kaldı. Bu canla ne yapacağız şimdi biz? Bir yerden sıkıyor, bir yerden sıkıyor. Nereden sıkıyor? Yeşil evden mi? Aha, orada bizim adam öldü. Gördüm seni. Tamam, son anda da olsa gördüm. Aha, bomba attı lan. Hep benim olduğum yere bomba atıyorsunuz ya. otuz bir on bir. Tamam, güzel güzel güzel. Yalnız bizim altmış dokuz skorumuz nasıl? Oğlum şifle niye yürüyorsun lan? Rekabet maçı mı bu? Ölüm maçında adam şifle yürüyor ya. Geldim geldim. Lan ne oluyor? Oğlum habersiz sıktı ya. Neyse ben P doksan'la bir şans vereceğim P doksana. otuz iki kili garantiledik. P doksan'la bir yardırma challenge yapabilecek miyiz bakalım. Aha geldi geldi. Eşref dayı geldi. Memati geldi. Allah bir, biri bir, şey, bir şeyleri fena sıkıyor ha. Ne oluyor orada? Geldim geldim geldim.
Gir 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 gir. Ya onu aldık, oraya nasıl öldüm ya? otuz beş on üç. yetmiş yedi. Vallahi takım takım taşıyoruz ya. Bak adamlar önümüzde geziyor. Adamlar önümüzde geziyor ya. Abi dörde on sekizden dörde on dokuz ne Allah aşkına, klavyen mi yok senin ya? E, yani ekran klavyesiyle mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun ya? Bu kadar kötü de oynanmaz ya. Nereye giriyorsun? Nereye giriyorsun? Çık çık. Aynen çık. Nereye giriyorsun? Nereye? Adam kaçmaya yer arıyor ya. Nereye giriyorsun sen? İçinde patlasın. Hiç patlamadı bile. Lan adam tepemizde oğlum. Adamları vurun lan. Bana niye sıkıyorsun? Beni düşman zannediyor adam. Ne bekliyorsun ki bizim şeylerden, takımdan? Bana sıkıyor adam. Lan ne oluyor? Oğlum bombalar bombalar her şey bize yağıyor. Öldürün şu Memati'yi. Ben buradan içeri giriyorum derken kaçamadım. Furkan beni öldürdü. kırk bir on beş. Güzel güzel güzel. Daha iyi olmamız lazım. Şu skoru düzeltmem lazım ya. Takım skoru çok kötü arkadaşlar ya. Oğlum adamlara hiç öl- ölmeyeceğiniz desem illaki o adamları öleceğiniz. Nereden girmemiz lazım? Aha önümden çıktı. Nerede o? Aa burada burada. Böyle bombayı sektirsem diyecektim. Olmadı. Bomba gitti ama adam ölmedi. Geldim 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 geldim. Lan bizim adamları hallediyorlar lan, vurun şunları. Allah ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz video için kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.